Arkadaşlar sizlerden küçük ricam, kanalımıza hemen hızlı bir şekilde abone olup videoya girer girmez videoyu beğenmeyi unutmazsanız gerçekten çok mutlu olurum. Şimdiden çok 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 teşekkür ederim. Ayrıca kanalımızda katıl üyeliği açıldı. Şu ekranda çıkan arkadaşlarımızla da katıl üyeliği aldığı için gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sizler de katıl üyeliği alarak bir dahaki videomuzda çıkabilirsiniz. Şimdiden teşekkürler. Hadi maçımıza geçelim. Herkese yeni videodan selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Melih ve bugün sizlerle yepyeni One Man Squad Gameplay videosuyla karşınızdayım. Yine PUBG Mobile Lite'dayız ve Sukula atlayışımı gerçekleştirdim. Şöyle bakıyorum etrafa ama atlayan var. Var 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 var. Olmaz mı? Şöyle hemen şunu da çekeyim abi. Sen buraya geliyorsun galiba. Tamam neyse idare edeceğiz.
I need a weapon.
Ama bana bir tane silah lazım gibi. O silah. Aa bu. Evet. Evet. O silah bu. Arkadaşlar o silah tam da bu aslında. Şimdi hızlıca. Sen neredesin? Bir ses duydum ama. Yakalar mısın lan? Deneme yaptım ama geçersiz oldu arkadaşlar. Sen dışarı mı atladın ya? Reisim dışarıda ne işin var senin, gözünü seveyim. Ya sen de demediler mi şaşkın? Aha. Oo, karşıda birisi daha var. Şu Scarlet'e geçeyim. Bu adama da basarız arkadaşlar. Ananı satayım, sen beni nereden? Aa gördüm. Senin galiba mermin bitti. O yüzden sakin olman gerekiyor. Biraz sakinlik yeterli. Bunun Geos altısına çöktüm mü arkadaşlar? Bu el adamların içinden geçeriz gibi bir his var. Şimdi öyle tamam. Bot kardeş sen ne yapıyorsun? Reis nereye bakıyorsun? Ananı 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 sakin. Oyun sakin. Arkadaşlar bu arada evet sizlerin dediklerini ciddiye aldım ve komple emülatörü sildim, tekrar yükledim. Silip tekrar yükledikten sonra GFXOY kullanıyordum biliyorsunuz. GFX programımı değiştirdim. Ama yine arada kasmalar oluyor. Artık bununla da idare edeceğiz. Yapacak hiçbir şeyimiz yok. Onun nedenini de artık bilmiyorum yani. Ama kasıyor sonuç olarak. Böyle tamam şunu bitirelim. Buna tak ya bunu kardeşim. Tamam sorun yok. Bir uçak gelince arada böyle kasma yapıyor. Bir de hileler böyle hız hilesi falan oluyor ya arkadaşlar. O süre zarfında kasma oluyor. İşte ise biraz da olsa azalmış oldu lan. Gel bakayım.
Ya adam of. Bu arada arkadaşlar iftara özel falan filan canlı yayınlar açıyoruz. Haberiniz olsun. Kanalımıza bildirimleri açın. Canlı yayın açtığımız zaman sizin de haberiniz olsun. Siz de gelin. Söylemiş olayım. Evet arkadaşlar, en hızlı şekilde stadyuma tekrardan atlayışımı gerçekleştirdim. Baktım stadyumdan geçiyor. Dedim ki şuradan şimdi bir silah bulurum. Bulamadım. <laughs> Tamam. Atlayan var mı? Atlayan yok gibi. Okey. Silah da yok gibi. Bari silah verseydin kanka. Bu ne? Bizon. Yani evet, idare eder bizi gibi. Yanında da bir pompalı. Tamam arkadaşlar. İyidir, hoştur. Ama güzel sıkmalı bir silah bulursam daha iyi olabilir tabi. Kral orası açılmıyor yalnız ya. Maalesef orası açılmıyor. Kusura bakma. Seni de vurmak zorunda kaldım ama yani yapacak hiçbir şey yok. Normalde arkadaşlar silah olmayan kimseye sıkmam biliyorsunuz yani beni. Ama yapacak bir şey yok ya. Böyle denk geldi bugünlük. Tüh. Tüh yani. Başka Tokyo'ya falan da mı atlayan olmadı burada? Olmamış gibi. Neyse şurayı toplayalım. M4 buldum. Tamam, M4'e hemen hızlı bir şekilde geçiyorum. Okey. Uzatılmış şarjörü de alalım. Bunu da alalım. Gerçi uzatılmış şarjöre gerek olmayacak ama dursun. Envanterimize dursun yani. Belki silah değiştireceğimiz falan tutar. Lazım olabilir. Şöyle. Okey abi, okey abi. Ya bilgisayara güncelleme gelmiş. Şimdi diyor ki bilgisayarını kapatacağız. Yok kardeşim, kapatamaz. Allah Allah, öyle bir şey mi varmış ya? Neyse dur, şimdi 3 seviye yelek buldum. Şey kask, ananın çanta buldum. Evet şimdi kaskım yeleğim de tamam. G36C'ye de tamam. G36C'ye geçebilirim artık. Şimdi reisim hoş geldin. Sen bir bot gibisin ama ilgileniyorum. İlgileniyorum. Kaskına vurmak istemedim ya. Hayır ya. Hayır ya, üst seviye kaskı vardı arkadaşlar. Ben vurmadım, o vurdu. Kendi vurdu. Ben hiçbir şey yapmadım. Ben hiç dokunmadım arkadaşlar. Kendi dokandı. Şimdi tamam. Şuraya bir girelim. Bunu alalım. Bir 556 bulayım. Ondan sonra ben buradan gideceğim ama 556 bulmam lazım. Onun için de şu odada kesin vardır 556 biraz. Sende var mı dostum? Şöyle bakıyorum. Burada da yok. Şu ne? Şu ne? Şu ne? Şu ne? Tamam, 556. Biraz çökelim arkadaşlar 556'ya. Bu G36C'yi de alayım. İçindeki 556'ya da çökmüş oluruz. Bakıyorum da. Evet tamam, buldum. Arkadaşlar bu bize yeteri kadar 556 verdiğini düşünüyorum. Verdiğine göre ben soldan arabaya binip ondan sonra adamların üstüne üstüne rush yapmayı düşünüyorum. Nasıl fikir? Bence mükemmel fikir. Yine bir iki mermi yer miyiz? Belli olmaz. Belli olmaz <laughs> arkadaşlar. Burası light, burası light yani bunları karıştırmayalım. Şimdi arabaya alan giden eden yok gibi.
O zaman ben arabaya binerim. Elime G36C'mi alırım ve drop'a doğru ilerlerim arkadaşlar. Beni kimse tutmasın kardeşim. Beni kimse tutmasın kardeşim. Böyle bakalım drop nerede? Drop anasının nikahında gibi bir tık. İşaretleyelim de kaybetmeyelim drop'u. Tamam, şöyle hızlı bir şekilde arabamıza biniyorum ve buradan drop'umuza doğru yapıştırıyorum arkadaşlar. Bir tane de boost'umu basayım. Ne olur ne olmaz, yorulmayalım. Tamamdır. Yakın zaten ya drop. Şurada önümde bir tarafta abi. Neredesin? Belki burada adamlar vardır, bilmiyorum çünkü normalde olması gerekiyor yani adamın. Stadyumdur, odur budur, Tokilerdedir, bir yerlerdedir. Gelmesi lazım ama gelmediğine göre ya drop'a gidiyordur şu anda ya da burada bir yerlerdedir. Yolda karşılaşabiliriz, bilmiyorum. O ne? Tamam, buggy durmuş. Normal duruyor. O spam arkadaşlar. Şöyle önümde gördüm. Bu arada ben buraya bayağıdır gelmiyordum. En son Mert'le çektiğimiz videoda falan geldim galiba. Şöyle tamam. RPG ne ya? 8x verdi. Yine drop attı galiba bu. Aynen. Bu sefer de Village'e doğru attı. Oğlum Village nerede lan? Buradan mı gidiliyor? Village neresi arkadaşlar? Değişik değişik yerlere drop atıyor. Allah'ım yarabbim. Ya adam gibi yerlere at da bari adam gelsin. Oy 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 kastı. Buraya bir şeyler oluyor. Burada bir şeyler var. Haberiniz olsun. Burada bir sıkıntı yaşanacak arkadaşlar. Neyse şuradan geçelim. Ya adam da arıyorum gördüğünüz üzere, yani sadece şey yapmıyorum. Buralarda normalde adam olur. Lite oynayanlar bilir. Ama adam da yok yani. Tuhaf olan şey o. Neyse. İlerleyelim bakayım. Şu işareti de kaldıralım. Ön tarafımda. O drop'a da gideceğim. İki tane drop almış olacağım. Yani bilmiyorum. Selamlar. Adam var mı? Alo. Alo. Neredesiniz? Aha, önümde gördüm. Ya bu Kamran Ali. Ne yapıyorsun Kamran Ali? Tamam. Kamran Ali'yi yakaladık arkadaşlar. Bir selam verdik. Şöyle adam bizi sıkamadı bile arkadaşlar. Selam bile veremedi adam. Yine bir RPG var orada bu arada, gördünüz değil mi onu? Yine RPG vakası. RPG'nin yine mermilerine ben bir çökeyim. Sıkıntı çıkmasın bizim <laughs> açımızdan. Sonra ağzımıza burnumuza vuruyorlar arkadaşlar RPG'yi. Al bakayım mermisini. Tamam, ilerleyelim. Yine ilerleyelim. Kamran Ali bu taraftan geldiğine göre arkadaşları da burada bir yerdedir diye düşünüyorum ben. Evet. Duydum zilin sesini. Ama sen bir botsun. Kamran Ali arkadaşın nerede Kamran Ali? Aa. Duydum duydum duydum, gördüm. Görmedim ama duydum yani zilin sesini. Aa, tipe bak.
Reis'i ben bir çaldım. Tamam, bir deneme yanılma. Deneme yanılma bombası. Yakın geldi sanki. Deneme yanılma bombası. Hasar yedi, hasar yedi. Bak Allah'ım, kasma kasma kasma, hayır. Hayır, hayır, şimdi değil, şimdi değil, şimdi değil. Zamanı değil, zamanı değil. Tamam işte bu kastığı zaman da arkadaşlar bir düzeliyor yani. Öyle bir olayı da var. Yok. Düzelmiyormuş arkadaşlar. Yani anlayacağınız ne emülatörü silmek okeyleniyor. Ne yani hiçbir şekilde fayda etmiyor arkadaşlar. Akıcıya al dediniz. Al, sizin için akıcıya da aldım. Yani düzgünleştirmeyi de açayım. Yani arkadaşlar. Yok, olmuyor, olmuyor, olmuyor yani. Ben anlamadım. Çözemedim. Yakınımda telefon da yok Android. İdare edeceğiz chat'cim, ne yapalım. Orada ben bir şey mi gördüm, yanlış mı gördüm, doğru mu gördüm bilmiyorum ama bizden çok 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 hızlı inen birisini fark ettim. Hadi hakkımızda hayırlısı. Bu el galiba evet, doğru görmüşüm arkadaşlar. Çok sıkıntılı bir arkadaşı öleceğiz gibi. Edebiliyorum. Abi bir de ya üstüne hiç sıkıntı yokmuş gibi G36C bulmuş. O da birbirinden güzel bir sıkı. Nasıl yani? Nasıl yani? Ne? Nasıl yani? Oha! Tamam, duvar arkası falan arada yapıyordunuz da reis, bu biraz fazla olmamış mı ya? Sen beni alt kattan vurdun. Farkında mısın? Beyler alt kattan vurdu, alt kattan. Yani bunun bir üst düzeyi yoktur bence ya. Uçarak falan bunlara alıştık. Uçarak tamam vuruyorsun neysim de. Artık duvarın içinden mermi geçirmeye kadar çıkartmışlar bu işi. Arşa çekmişler. Yani evet.
Yani evet, bir şey yani arkadaşlar konuşmayı unuttum anasını satayım. Tuhaf değil mi? Sizler de yorumlara yazın. Ama bir tık fazla tuhaf ya. Oğlum ben nasıl öldüğümü gördünüz değil mi oğlum? Ben mi şaşırıyorum arkadaşlar bu duruma? Oha! Oğlum duvarın bak alt kattan üst katı vurdu adam. Alt kattan üst katı vurdu. Yani bu kadarı abartı artık. Biraz izlemek istiyorum ya bu adamı. Sizler de izleyin arkadaşlar. Madem ben adam vuramıyorum artık. Bari adam izleyelim ya. Hilecileri izleyelim. Biraz da farklılık olsun. Yani sizler de izleyin arkadaşlar. Bakın bu adam neler yapacak birazdan. Yok artık. Yani arkadaşlar bir şey yapamazsın ki bu adama. Hadi bazı hız hileleri falan geliyor karşımıza, vuruyoruz ediyoruz. Uçağına da bir şey yapamıyorsun ama bu adama hiçbir şey yapamazsın. Adam duvar arkası vuruyor ve hala loot yapıyor bak. Ya hem hile kullanıyorsun, tamam mı? Hem hile kullanıyorsun, hilesin. Duvar arkasından adama bile vurabiliyorsun. Ama hala yani 50 saat loot yapıyorsun ve sadece 5 kill'in var. Yani gerçekten ya ne eklenti değiştirebilirsin ki şu anda mesela? Ne takabilirsin? Dikey tutamak mı takıyorsun anasını satayım? Lan. Yani dikey tutamak mı takıyorsun gerçekten? Hani sekmesin diye mi yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yaptın? Ben anlamadım mesela. Harbiden gidip arkadaşlar dikey tutamak falan mı taktı mesela? Ya o kadar saçma işler yapıyorlar ki. Ya ben hile olmuş olsam, hatta bunun gibi bir hile olmuş o. Oha. Evet. Vuracağım deme bana. Ki şaşırır mıyız? Şaşırmayız bence. Şu an hileyi görüyor. Evet. Oha. Oha. Yok artık, çüş. Evet. Duvar arkası. Bildiğin duvara bakarak adam vuruyor oğlum. Dayım bari adama gösterseydin, adam seni bir kere görsün ya. Görmek imkansız şu an. O da iyiymiş. O da iyiymiş. O da iyiymiş. Utanmadan scope falan takıyor bir de. Vay anasını. Bildireceğim ama hiç ümidim yok. Ban yeme riski %0 falan. Ama yine de bildiriyorum arkadaşlar. Belki ban yer bir ihtimal. Oğlum adam duvar arkası vuruyor lan. Şu an duvardan hileyle bakıyor şu an. Büyük ihtimalle içeride bir yerde adam. O yüzden sıkmıyor. Ama birazdan dışarı çıktığı gibi onu halledecek. Şu an üst kattan herhalde bir SKS deniyor.
Yani evet. Sık öldür hadi sen de rahatla biz de rahatlayalım reisim ya. Ya bu kadar imkansız ama arkadaşlar yani. Hiçbir şey yapamazsın ki buna. Aha. Vallahi vallahi vuruyor arkadaşlar. Gördünüz artık daha bunun bir üst seviyesini bize gösterir. Bak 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 bak. Yani anladınız ne demek istediğim arkadaşlar. Daha hiçbir şey ne söyleyebilirim ne de siz bana artık hile değil diye itiraz edebilirsiniz. Videoyu burada sonlandıracağım. Yani evet. Hala adam vuruyor. Zirvede bırakalım bu işi ya. Zirvede bırakalım bu videoyu abi. Artık hak ettik yani bu zirvede bırakma işi. Diğer videoda görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bay bay.